Konuğumuz psikiyatr Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikteyiz sevgili dinleyiciler. Her cuma olduğu gibi hoş geldiniz Sayın Tarhan programımıza.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, e, koronavirüs salgını için süreç uzadığı zaman anksiyete pandemisi denilen bir kavram ortaya çıkacak diyorsunuz siz. Nedir bu?
Evet.
Ne, bu kavram ne anlama geliyor?
Tabii şimdi <clears throat> Covid on dokuzdan sonra hep Covid yirmi ne olabilir diye araştırılıyor. Hep virüsteki bir mutasyonla olabilecek mi diye. Fakat şu andaki e, veriler de e, böyle Covid yirmi gibi olabilecek, bütün toplumu etkileyecek küresel bir pandemi psikiyatrik hastalıklarda olacak diyen görüşler var. Yani bunun için birçok e, yayınlarda pandemik anksiyeteden bahsediliyor.
Hı hı.
Yani sadece bir ülkeyi içine almıyor, almıyor. E, onlarca ülkeyi içine alan anksiyete salgını, kaygı bozukluğu salgını. Yapılan araştırmalarda da e, yüzde yetmiş, elli ile yetmiş arasında bütün e, ülkelerde, kadınlarda biraz daha fazla, erkeklerde daha az bir e, e, böyle klinik düzeyde korku çıkıyor ortaya. Klinik düzeyde, yani uzman yardımı alacak kadar kaygı ve korku ortaya çıkıyor. Biz Mamas'ta bir araştırma yaptık bu Nisan ayı içerisinde üniversite olarak. <clears throat> Araştırmada e, altı bin üç yüz on sekiz kişi e, örneklerimizdi. Türkiye'nin her tarafından temsil e, yeteneği olan bir çalışmaydı. E, bu çalışmada e, Türkiye'de de yüzde yetmişi bulmadı ama yüzde elli altmış arası e, çok korkuyorum diyen kişi çıktı.
Hı hı.
Ben koronavirüs salgınından çok korkuyorum. Yani az korkuyorum, hiç korkmuyorum diyenler yüzde on on bir, çok korkuyorum diyenler yüzde elli civarında.
Evet.
Yani orta derece korkuyorum diyenlerle yüzde elli oluyor.
Hı hı.
Yani bu de tabii geç, sonunun işte normalleştikçe bu korku e, azalır, azalması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat bazı kişiler duyarlı oluyor. Duyarlı kişilerde bu devam ediyor. Yani işte evden çıkamayan, tabii balkonu açsa bile ya açmak istemeyen oradan mikrop girer diye. Dışarı çıkmak zorunda kalsa sadece gözleri, o da gözlüklü kıyafetlerle çıkabilen. Yani altmış dakikası elli dakikası kaygıyı düşünen, korkuyu düşünen, pandemiyi, mikrop bulaşmayı düşünen kişiler aşırı böyle e, duyarlı hale geliyorlar.
Evet.
Basına yansıyan bilgiler var. Birinin yanında bir hapşırdı diye hemen bıçaklamışlar hapşıran adamı.
Hı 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 hı.
E, koronavirüs tanısı koyduğu için intihar eden kişiler var.
Evet.
Yani bu kırılgan kişilerde bu e, düzelmeyecek. Yani bir müddet sonra insanlar belirsizlik kayboldukça e, genelde beklenen anksiyetenin azalıp düzelmesi.
Hı hı hı. Yani aslında hepimiz etkileniyoruz.
E, bu nedenle evet, evet, evet.
Hepimiz bir anksiyete yaşıyoruz ve yaşayacağız e, sürecin devamında ama özellikle bazı insanlar için bu çok daha ağır seyrediyor.
Tabii. Tabii tabii. Bu biraz kişilik yapısıyla ilgili, biraz o kişilerin öncesindeki bir duyarlılık, kırılganlıkla ilgili e, bu e, bütün travmaların şey etkisi vardır.
Hı hı.
Psikolojik ve sosyolojik. Onun için e, kitaplarda şunu yazar: pandemiler psikolojik fenomenlerdir diye yazar.
Evet.
Psikolojik fenomen. Yani pandemiye verilen tepkilerimiz bizim e, böyle hastalığa ilgili alınacak önlemlerin ötesinde psikolojik tepkiler çok daha fazla oluyor toplumda.
Hı hı.
O tepkiler de kronik stres haline dönüşürse bağışıklık sistemimizi bastırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bağışıklık sistemimizde e, iyi çalışamadığı zaman hastalığa aday hale geliyoruz. Yani korktuğumuz şeyi davet etmiş oluyoruz aslında öyle durumlarda.
Evet, başımıza korktuğumuz başımıza gelecek oluyor.
Evet, aynen öyle oluyor. Yani bu, bu nedenle korku burada makul korku, rasyonel bir kaygı, kabul edilebilir bir kaygı sağlıklı, korur insanı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama böyle insanın kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Gücünün yettiği şey var, yetmediği şey var.
Hı hı.
Gücünün yetmediği, kontrol edemeyeceği şeylerde onu düşman gibi görmek yerine mesela koronavirüsü düşman gibi görüyoruz.
Hı hı.
Koronavirüsü düşman gibi görmeyeceğiz artık. Şu anda influenza virüsü gibi hayatımızın bir parçası bu. Biz onunla yani nasıl bir zararsız ilişkiyi kurarız?
Evet.
Buna odaklanacağız. Yani onlar işte maskemizi takmak, temizliğe dikkat etmek gibi e, kurallar var.
Hı hı.
Sosyal, fiziki mesafe gibi kurallar var.
Hı hı.
Bunlara uyduğumuz zaman e, ve şurada ben onu da vurgulamak isterim. Mesela fiziki mesafe, e, Sayın Cumhurbaşkanı dün fiziki mesafe dedi.
Hı hı.
Aslında doğru olan o.
Hı hı.
Sosyal mesafe tabiri e, uygun değil. Sosyal bağları zayıflat. Sosyal olarak da uzak kalacağım ondan anlaşılıyor. Halbuki sosyal olarak uzak kalmaya gerek yok ki, fiziki mesafe bu.
Evet, evet.
Yani fiziksel olarak uzak kalacağız ama sosyal bağlarımızı zayıflatmayacağız, ilişkilerimizi zayıflatmayacağız. Yani Covid on dokuz raporu var Çin'in yayınladığı. O raporda şöyle yazıyor.
Hı hı.
Yani biz e, e, koronavirüs pandemisini e, sosyal izolasyonla değil, sosyal işbirliğiyle yendik yazıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sosyal işbirliği, kurallara uyma, başkasına e, Covid enfeksiyon geçirmiş bir kimse başkasına enfeksiyonu bulaştırmamaya gibi böyle dikkat ve iş, ahenk halinde hareket edildiği zaman virüs kontrol altına alınıyor.
Hı hı.
Bu nedenle korkmayacağız ama yöneteceğiz burada.
Hı hı. Hı hı. E, efendim, insanların psikolojik durumunu, bu anksiyete durumunu e, başından beri nasıl gözlemliyorsunuz acaba? Bir anksiyetede artış var mı? Bir değişik var mı? Değişiklik var mı? Şimdi bir normalleşme sürecine giriyoruz.
Bunun etkileri ne olacaktır? E, pandeminin etkisi ne kadar <laughs> sürecektir e, ruhsal anlamda? Bu konularda değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Tabii tabii. <clears throat> Ruhsal anlamda şimdi bu yani çeşitli e, dünyadaki e, epidemiyologların, yani enfeksiyon hastalıkları daha çok epidemiyologlar burada istatistikleri yaparlar.
Hı hı.
Yani ve gelecekle ilgili tahminde bulunurlar. Halk sağlığı uzmanları yani Türkiye'deki. Onlar bu konudaki raporlar veriyorlar. Yani Harvard'ın da raporu var bu konuda. Yani iki bin yirmi iki yılına kadar enfeksiyonun te- e, tehdidi sürecek. Yani sosyal mesafe gibi böyle kurallara o zamana kadar dikkat etmek zorunluluğu var. Öyle gözüküyor. Çünkü henüz bir aşı bulunmadı. Zaten bulunan bir aşı şu ana kadar tarihte en erken bulunan aşı dört senede bulunuyor. Yani onun için aşı konusunda bulunsa bile çok bu virüs enteresan bir virüs, çok kılık değişti. Bin bir surat gibi.
Evet.
O kadar çok değişti ki yani devamlı farklı şekillerde mutasyonlarla ortaya çıkabiliyor. Aşıdan daha önemlisi bizim kendimizi koruyarak kendi kendimizin böyle toplumun aşılanması, hani sürü bağışıklığı denilen sistemle bağışıklanmasını e, yavaş içerisinde yavaş yavaş bunu gerçekleştirecek.
Hı hı.
Yapılan çalışmalarda da var. Antijen testi değil de antikor testinde. E, antikor testi yani otuz kırk bin kişi üzerine yapılmış antikor testleri var. Burada toplumun farkında olmadan yarıya yakını bazı ülkelerde şey e, bağışıklanmış.
Evet.
Yani mikrobu almış, ayaktan geçirmiş. Yani bu şekilde geçireceğiz. Bu şekilde büyük ihtimal olacak. Yani bunu e, bunu biz e, göz önüne almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için bu, bu şu anda bak yani Türkiye'de devlet sistemimiz, Sağlık Bakanlığı politikaları süreçte çok hakim.
Hı hı.
Süreci iyi yönetiyor. Onun için geminin kaptanına güvenmek lazım böyle durumlarda.
Hı hı.
Onun için biz artık devamlı tehlike odaklı, hep hastalık odaklı bir düşünce felsefesi yerine artık e, normal yaşam odaklı, yani tedbirlerimizi aldıktan sonra bütün işlerimize odaklı hayata dönmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Eğer buna dönmezsek şey başlar bu sefer de. Yani kişide kaygı daha da yükseliyor. Onun için şu anda bir Haziran'dan itibaren normalleşme, yani herkesin artık işine gidip gelmesi e, gerekliydi.
Hı hı.
Çünkü daha bunu daha fazla uzun tolere edemez, edemeyiz bunu. Yani gerekli önlemler alındı. Şu anda herkes yavaş yavaş e, hastalık yani mikropla karşılaşacak. Yani bunu hafif ve kısa geçirmesini sağlamak bu da önemli. Eğer herhangi bir dalgalanma olursa altyapı da önlem alındı. İki tane yeni hastane açıldı.
Hı hı.
Yani bunlar da hepsi şeyi gösteriyorlar böyle. Yani burada yani güvenmemiz gerekir sisteme. Eğer buna güvenmezsek kaygımız daha da artıyor. Yani bu, bu önemli, bizim kaygımızı azaltan bir şey.
Evet, evet.
Ama buna rağmen böyle e, bazı kırılgan kişilik yapıları, böyle özellikle sağlık endişesi fazla olan kişiler buradan daha çok etkilenecekler.
Hı hı.
Yani sürekli onlara da biz sürekli bu programlar seyretmesin, izlemesin diyoruz.
Hı hı.
Çünkü aynı şeyi bakıyoruz programa, uzmanların yüz uzmanın sekseni aynı şeyi farklı cümlelerle söylüyorlar.
Hı hı.
Aynı şeyi tekrar tekrar dinleyip de yani tehlike odaklı bir zihinsel uğraş yerine bütün işlerimiz odaklı bir zihinsel uğraşa dönersek anksiyete azalacaktır kendiliğinden. Yani, ama kırılgan olan kişiler için de burada kendileri aşamıyorlarsa bir uzman yardımına başvurmaları bu dönemde işe yarar.
Evet, evet. Hı hı.
Evet.
Peki e, risk grupları için e, psikolojik durum nedir acaba? Kronik hastalar, yaşlılar, e, onlar nasıl etkileniyor bu süreçte? Onlara e, önerileriniz nedir?
Tabii şimdi bu altmış beş yaş üstü olan Türkiye'deki Covid on dokuzdan ölüm oranının düşük olması sebeplerinden birisi de altmış beş yaşı hemen ilk başta izole etmemiz burada. Onun rolü var. Fakat şu anda da şöyle bir tehlike bekliyor. Şimdi altmış beş yaş birden serbest olunca e, onlar enfeksiyondan korundulardı.
Hı hı.
E, onlar enfeksiyonla yaşayacaklar.
Hı hı.
Yani onun için onun onun biraz uzatılmaya başlandı. Yani aslında fedakarlık beklenen grup onlar oldu toplumda.
Hı hı.
Yani o da onların ruh sağlığı açısından olumsuz etkileyen bir grup oldu ruh sağlığı açısından. Kronik hasta tabii altmış yaşın yukarı olan kişilerin yüzde altmışında toplumda şey olan yani istatistiksel olarak zaten hipertansiyon var mesela.
Evet.
yüz kişiden altmışında normalde var. Yani bunlar kronik hastalık kabul ediliyor. Hipertansiyon, diyabet gibi. E, önemli olan bağışıklık sistemini güçlü tutabilmek. Bakın bu Amasyalı Şerafettin Sabuncuoğlu var. Ünlü bir e, Fatih döneminde yaşamış. Ama İlhanlılar o zaman onların kontrolünde orası. O dönemde yaşamış bir şey Türk Hekim kitabı var.
Hı hı.
Paris Kütüphanesi'nde var. Çok güzel bir kitap yazmış. Orada şöyle diyor. E, <clears throat> böyle bir, bir salgın olduğu zaman iyi ye, iyi iç, iyi uyu, uzaktan selam ver.
diyor. Bakın. Yani uzak, selamı uzaktan ver diyor. Yani sosyal mesafeyi söylemiş.
Evet.
Yani bu, bu, bu kurallar evrensel kurallar. Yani bunları bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için de uyku çok önemli kişinin.
Hı hı.
Yani uykudan şu anda yani sağlıklı bir şekilde uyuması, yedi, yemek içmesine de iyi dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani iyi ye derken çok iyi anlamında değil.
Hı hı.
Her şeyden ya az ye anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Mesela o yani diyetisyenlerin vurguladığı çok güzel renkli tabak şeyi vardır. Yani renkli tabakla yiyecek sebze meyveyi de.
Hı hı.
Yani aynı hep elma yemeyecek mesela.
Evet, evet.
Her şeyden karışık olarak bu bu şekilde e, bu, bu, bu bağışıklık sisteminin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor bu renkli beslenme.
Evet.
Yani buna dikkat etsen bir de şey önemli bağışıklık sistemi için, egzersiz önemli.
Hı hı.
Onun için de biz atı, atıştırmalık egzersiz diyoruz. Yani egzersizde bir her sabah yarım saat egzersiz yap demek çok e, pratik değil. Yani herkes yapamıyor bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ama günde beş altı defa beş altışar dakikalık egzersiz yaptığın zaman onun yerini tutuyor yapılan araştırmalar. Ve bu da atıştırmalık egzersiz diye ta- tanımlamışlar bunu hatta.
Hı.
Yani günde beş altı defa bunu hiç olmasa kapalı ortamda bunlar yapılabilir.
Evet.
beş altı dakika, beş altı sefer dolaşma şeklinde ve günde beş bin adımdan aşağı düşmeyecek şekilde hareketli. Bütün bunlar sağlığı korur. Yani kronik hastalığı da olsa kişi bunlara dikkat ederse virüsle karşılaştığı zaman hafif geçiriyor. Mesela diyorsun yüz dört yaşında virüsü geçirdi, hastane taburcu oldu diyor, okumuş okuyoruz gazetede.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu da demek ki yani öyle virüs geldi deyip de paniğe kapılmak, yani korku, korkudan kork, korkmaktır bu.
Evet.
Yani korkunun sonuca faydası yok. Tam tersine bağışıklığımızı panikletiyor korkumuzda.
Evet.
Bağışıklık sistemi panikleyince orkestra gibi çalışması lazım. T hücreleri var, onu öğretmesi lazım.
Hı hı.
Onu üretemiyor. Kişi çünkü beyin yönetiyor bağışıklık sisteminde.
Hı hı.
Bağışıklık sistemimizin beyinde biyokimyasal karşılığı var. Beynimiz sakin, rahatsa bağışıklık sistemimiz de ahenkli çalışıyor.
Hı hı.
Yani bu nedenle biz burada ruh sağlığının e, ahenkli olması o kişi için e, mesela kaygı bak hiç sıfır kaygı demiyor. Mümkün değil, doğru da değil. Bak, stres var, panik yok dediğimiz şekilde.
Evet, tabii.
Bir stres olacak, stres hissedeceğiz ama önlemi alıp rutin işlerimize döneceğiz. Kronik hastalığı olanlar da muhakkak işte hekimlerinin tavsiyelerine uysunlar. Yani hastalık odaklı yaşamasınlar ama.
Hı hı. Normal evet.
Tedbirlerini alıp rutine dönsünler. Evet.
E, normal hayata dönüş söz konusu yavaş yavaş şimdi. E, bu durumda nasıl tepkileri olacak insanların, neler bekliyorsunuz? Şimdi bir kısmı diyor ki ben daha önce hayatımdan şikayet ediyordum ama meğer ne kadar değerliymiş yapabildiğim şeyler. E, ama bazıları için de bu süreç gerçek bir travma oldu. Sizce neler yaşayacağız, neler bekliyor bizleri?
Tabii. Bizim bu Yaptığımız çalışmada kaygıyı, korkuyu bir de süreçle ilgili algıları ölçtük. Bir ölçtüğümüzde psikolojik olgunlaşmayı ölçtük toplumda. altı bin üç yüz on sekiz kişi üzerinde psikolojik olgunlaşma şöyle sorular vardı. Sahip olduğum şeyin kıymetini biliyorum. yüzde altmış yetmiş oranında genel olarak Türkiye'deki insanlarda bunu evet yani sahip olduğum kıymetini bilmeye başladım cevabı verdiler. Sonra e, yakınlarıma daha çok zaman ayırdım diyenler yüzde ellinin üzerinde.
Hı hı.
Manevi e, ilgilerimi artırdım diyenler yüzde ellinin üzerinde. Sonra önemli önceliklerimi değiştirdim diyenler üzerinde. Ve bir güzel bir, bir psikolojik olgunlanma işareti, zorluklarla dayanma gücümün arttığını hissediyorum. Bunlar yüzde ellinin üzerinde çıktı.
Evet, evet.
Yani bu duyguların toplumda güçlenmesi aslında bu salgının, bu pandeminin insanlarda iç e, psikolojik dinamikleri güçlendirici, psikolojik savunmaları artırıcı, psikolojik olgunlaşmaya götürücü, yani olumlu etkileri de olacak.
Hı hı.
Yani hep tehlike boyutuna odaklanıyoruz. Halbuki kazanım boyutları da var bunun. Kazanım boyutlarına odaklanalım.
Hı hı.
Kazanım boyutları nedir? İşte bu psikolojik kazanımlar var, sosyal ilişkilerle ilgili kazanımlar var, aileyle ilgili kazanımlar var. E, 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 insanın böyle yaşam felsefesiyle ilgili kazanımlar var. Mesela yaşam felsefemizi değiştirmemiz lazım. Eski hızlı yaşantı, eski eğlence odaklı yaşantı.
Hı hı.
Yani bu şu anda bunlar rafta, rafa kaldırmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunları. Hızlı yaşantı, sosyal hareketlilik, ekonomik hareketlilik, vur patlasın, çal oynasın, hayatı böyle gören kişiler şu anda müthiş özgürlükleri gitti.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar yeni duruma, yani ya yeni durum ya çöküş. Yani bunu bilmeleri gerekiyor. Yani ya yeni duruma kabullenecekler insanoğlu, yeni normali.
Evet.
Yoksa çökecek, işte depresyona girecek, sosyal izole olacak, evden çıkmayacak falan ve birçok hastalıklar, psikiyatrik hastalıklar bu şekilde ortaya çıkıyor. Ki böyle durumlarda olayı pozitif yorumlayıp yani yeni durumu kabullenmek gerekiyor. Yani burada kullanılan bir tedavi yöntemi var.
Hı hı.
Bu küresel olarak tavsiye edilen bir tedavi yöntemi. Bu e, acceptance commitment terapi diye geçiyor. Yani kabul et ve yeni durumu yönet tedavisi.
Evet, evet.
Bunu bunun için kabul edeceğiz. Bu, bazı insan niye oldu, olmasaydı bu tamamen geçmeli değil. Devamlı savaşır, düşman gibi görür. Halbuki biz kabul edeceğiz.
Hı hı.
Daha sonra buna karşı kendimizi koruyarak geri önlemleri aldıktan sonra bunu yönetmemiz gerekiyor. Yani yönetmede de nasıl olur?
Hı hı.
Burada artık onunla ilgili zihinsel uğraş fazla yapılmaz.
Yani hedeflerimizi yeniden gözden geçiririz.
Evet.
Yol haritamızı hayatta yeniden çizeriz. Yeni bir yaşam felsefesi oluştururuz ve bu, bu şekilde mutlu olmaya çalışırız.
Evet.
Yani eski mutluluklarımızı feda etmemiz gerektiğini kabullenmemiz önemli şu anda. Eski hazlarımızı, eski hızlı yaşantımızı, yani eğlence odaklılık ve haz odaklılık ve hız odaklılık yaşantımızı şu anda rafa koyma zamanı diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, e, bizimle olduğunuz için.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar. Hoşçakalın.
Psikiyatri Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.